Bu da ne? Bobber, sana ne oldu?
Bilinmeyen arıza tespit edildi. Teşhis edilmeye çalışılıyor.
Sistemine ne oldu?
Hard diskime virüs bulaştı. Dosya adı seni seviyorum.exe.
Dostum, bu bir virüs değil. Sen aşık olmuşsun.
Bilgi ediniliyor. Kelime tanımlanamadı. Aşkı tarif et.
Aşk havadadır. Kalbinin derinliklerinde, başkalarının gözlerinde, insanların dokunuşunda, insanların konuşmasındadır. Aşk kainatın her yerindedir.
Eğer seni doğru anlıyorsam aşkın tanımını her şeye, her yere ve herkese bağladın. Maalesef uyumlu değil.
Bir şarkı anlamana yardımcı olabilir. Hadi dostum, say bakalım.
A1, A1 0, A1 1 0, 1 1, 1 0, 0.
Her neyse, unut gitsin.
Aşk, aşk nedir?
Evet, benim sorum da buydu.
Aşk nedir? Gökyüzünden mi düşer?
Listen, Bobber, to the words we sing. We are love, and love is everything.
Uyarı, döngüsel başvuru tespit edildi.
I love my boyfriend.
I love my toys.
I love my mother.
And I love making noise.
I love my television. Darling, I love you.
Love is as old as time. And love is always new.
Do we love each other? I guess we sort of do.
Love is everywhere and love is in you. Love is in the stars and love is in the trees. Listen, Bobber, are you starting to believe?
Love is invisible.
Love has no name.
Love is scoring zero in a tennis game.
Love is all around us. Love fills your heart.
Stack dump error. Please press restart.
What is love? Does it fall from above? Listen, Bobber, you need to learn about, to learn about, to learn about love.
Aşkın tanımı bir. Bulunması zor bir şeydir.
İlk defa internetten biriyle flört ediyorum. <laughs> Bu çok tuhaf.
Evet, bence de. KV3N3V07LLD.
Efendim?
Affedersin, yeni olduğunu unuttum. Ben de flört işlerinde yeniyim dedim.
Tamam o zaman birbirimizi tanıyalım.
Pizza sevdiğini biliyorum. Gülücük.
İyi deneyimdi. Pizzayı herkes sever.
Ama herkes şu anda pizza yemiyor.
Hah, bunu nereden bildin?
Tıpkı bugün internette adını 3 kez aradığını bildiğim gibi.
Beni mi gözetliyorsun ucube?
Tüm hayatını internete dökmen benim suçum değil. Oh, Elmore Plus'taki ilişki durumun da o kadar karmaşık değil. Bekarsın. Hafta sonu gerçek hayatta buluşmaya ne dersin?
Üzgünüm ama programım dolu.
Hayır değil.
Bu da ne? Bu kadar yeter artık. Kimsin sen?
Ben internetim.
Sakin ol. İnternetteki randevu sitesindesin. Ne bekliyordun?
Hemen çık bilgisayarımdan.
Bana emir verme. Ben buradayım. Ben her yerdeyim. İnterneti kontrol edemezsin.
Hayır ama CTRL Alt sil yapabilirim.
Anne! Yine arkadaş edinemedim. Aşkın tanımı 2. Her şey içinde başlar.
Sen bu evrendeki en güzel şeysin. Bazıları seni abartılı bulabilir ama içten içe ne kadar ihtişamlı olduğunu bilemezler. Her katında daha çok sürprizlerle dolusun. Değerlisin, güzelsin, safsın. Bu aşkı hak ediyorsun. Şimdi bırak şu sersem sandviçi ve git onunla konuş. Karen! Yok bir şey.
Aşkın tanımı 3. Kimya önemlidir.
Aşk eskiden sadece kuş ve arılar tarafından anlaşılan gizemli bir güçtü. Ama günümüzde bilimle açıklanabiliyor. Aşk gözlerden alınan görsel bir sinyalle başlar. Bu sinyal doğruca mideye gider ve bilimsel olarak buna midede kelebek uçuşması denir. Sinyal yukarı çıkar ve vücudun şoka girmesine sebep olur. Daha sonra vücutta ani ısı artışı görülür ve avuç içlerinin terlemesine sebep olur. Şok vücudun alt kısımlarına doğru iner ve titrek bacak adı verilen semptomlara sebep olur. Sinyal son olarak beyne ulaşır ve hareket yeteneğinin önemli ölçüde kısıtlanmasına sebep olur. Ha, neyse hepsini unuttum. Aşkın kuralı yoktur. O zaman dans.
Aşkın tanımı 4. Anlaşılması güçtür.